Derneği'nin hazırlamış olduğu Hayırlı Nesiller Yetiştirmek için Neler Yapılmalıdır konulu çalıştaydayız. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda e, değerli bir isim bulunmakta. Hocam sizleri tanıyabilir miyiz?
Psikolog Fatih Reşit Civelekoğlu, psikoterapist, yazar, radyo programcısı.
Evet. Hocam memnun olduk. Eğitim ve Değişim Derneği'nin bugünkü çalıştay hakkında neler söylemek istersiniz?
Güzel bir beyin fırtınası oldu. Ee, biliyorsunuz beyin var olan, beynimizde var olan o nöronların bir arada uyum içerisinde olması sonucu ortaya çıkıyor o muhteşem performans. Burada da beyinler arası bir network, bir ağ oluşturuldu ve e, ortak akıl çalıştırılmaya e, gayret edildi ve bunun neticesinde de güzel ürünler, ortak aklın ürünleri ortaya çıktı. Gayet güzel, verimli oldu.
Hocam peki bundan sonraki dönemlerde E D E R'den beklentileriniz nelerdir?
E, bu konuda ola, konulara farklı bakış açıları getirebilecek insanları e, uzmanlık alanlarını göz önünde bulundurarak bir araya getirmek ve o birliktelikten bir sinerji ya da bizim kültürümüzdeki karşılığıyla o bereketin e, husule gelmesini sağlamak tabii ki. Özellikle de eğitim alanında bu konuda çok ciddi çalışmalara gerek var.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun.